Ben seni yetiştirdim. Ben istemeden beni öldüremez.
Ben annemle babamın kızıyım. Sofia, ben kayıyım. Ve artık hamlelerimi bilemezsin.
Halime! Sen benim koyunumu öldürdün. Ben de seni öldüreceğim.
Halime! Sofia! Ana! Ecelin olmaya geldim. Alplar, bacılar, Osman Bey'in emanetleri Göynük'e ulaşana dek önünüze çıkan herkesi ezip geçin. Allahu Ekber! Askerler! Hiçbiri sağ çıkmayacak. Hiçbiri.
Ben Osman Bey. Hakkın yolundan hiçbir vakit ayrılmadım. Türk'ün ülküsünden asla vazgeçmedim. Bir karış dahi yükselmek için başımı kimseye eğmedim. Atamdan aldığım beyliği büyüttüm. Devlet kıldım. Zalimin zulmüne karşı durdum. Mazluma el uzattım. Ölümü şehadet bildiğim bu yolda. Şimdi milletime derim ki, ya firavunlarla cenk edip yok olacağız, ya da İslam'ın sancağı altında ilelebet var olacağız.